Hadi bakalım şu telefonu yemeden şu videoyu bitirelim arkadaşlar. Çekil telefondan uzaklaş. Herkese merhaba arkadaşlar. Gel gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Evet. Kamera çekiyor mu? Dur lan azıcık şöyle gel. He. Arkadaşlar bu keçileri sağmak için nasıl bir sistem uygulayabiliriz ya? Ben böyle sağıyorum. Bazıları da böyle kaçıyor. Mesela bu gibi, bunun gibi. Şşt. Yok ya. Yok abi yok. Video çekemiyorum ya. Böyle sinirleniyorum ya. Of. Vallahi billahi ben anlamadım bu işi ya. Ya birisi benim videomu çekse var ya iki kat daha büyüyeceğiz ya. Ciddi söylüyorum, iki kat daha büyüyeceğiz. Daha güzel videolar çekeceğim ben size. Ya şu yaptıklarımın hepsini size bir aktarabilsem arkadaşlar. Neyse kalın sağlıcakla. Keçileri sağacağım şimdi.